Batum videomuza hoş geldiniz. <laughs> Şimdi Rize'den geldiğimiz için arabayı park ettik ve sınır kapısına yürüyoruz. Biraz uzakta çünkü çok dolu. Erken gelmenizde fayda var. Biraz uzun bir yolu var. Şimdi ilerliyoruz bakalım. Geçtikten sonra yine açıyorum kamerayı. Evet, şimdi kapıdan geçtik. İlk olarak yüz elli lira çıkış pulu almak için eğer nakdiniz yoksa e, online sistemleri çalışmıyor. Onu almanız gerek. Ve deli gibi uzun bir kuyruk var. Biraz erken gelirseniz daha iyi olur bence. Şu an bu kadar. <laughs> İlerliyoruz. <laughs> Ama yorulduk. <laughs> Sınırı geçtik. Yaklaşık iki saat falan sürdü. Çok dolu. Ve çok kalabalıktı. Zor. Sıkışık ve herkes önüne önüne geçtiği için çok zordu ilerlemek.
Burada sim kart ne kadar?
Sim kart beş lira var abi ya.
Burada mı, merkezde mi?
Merkez var da. Hepsi var da abi.
Kapıdan Orbis'in oraya otuz lira istedi taksiye, on euroya geldik. Şu anda da sim kartı alıyoruz. Girişte sim kartı da karada daha pahalı. O yüzden orada almayın dediler. Şimdi sim kartı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi buraları biraz göstereyim. Yan taraftaki binamız böyle. Normalde yirmi beşinci kattık ama orada bir sıkıntı olduğu için on beşteyiz şu an. Bu bile çok yüksek. Böyle. Evet. Gülümse bakalım. <laughs> Şimdi kom gözlüklerimizi almadık. Güneş yok ya hayatım, akşam oldu. Şimdi kombinlerimizi değiştirdik. Ve yürüyüşe çıktık. Sonra da yemek yiyeceğiz. Etrafı da gösteririz. on altı liraya böyle bir makarna aldık. Bu kaç lira?
Altı buçuk.
Altı buçuk lira da bu. Bir de pizzayla kokteyl aldık. Onları da gelince çekeriz. Pizzamız da böyle. Bu çok iyi. Buna şimdi bakacağım. Kokteyl de geldi. Hemen tadına bak hayatım. <laughs> Bakacak mısın?
Hmm.
Bakıyorum.
Kötü mü?
Calpol şurup gibi. Beğenmedim. Evet, şimdi kalktık. Yemek nasıldı sence?
Margarita kötüydü ama makarna iyiydi.
Bence de. Şimdi burada maç olduğu için böyle bir etkinlik var. Ne olduğunu anlamadım tam. Beni de çek. <laughs> Ama yatay çekmiyorsun. YouTube'u nasıl yükleyeceğim? Şimdi de şuradaki Prenses Kasino'ya bakmaya gidiyoruz. Muhtemelen başka bir gün tekrar geleceğiz ama şimdi bir girelim dedik. Keşif yaptık. En düşük yüz dolarla girilebiliyormuş. Yarın yapmaya karar verdik bunu.
Rulete rulete.
<laughs> Rulete.
Ama diğerleri yüz lirayla oynayab- oynayabiliyorsun.
Öbürüne de
En az yüz lira.
evet yüz lira. Ya da yirmi lira. Yarın deneyeceğiz hepsini. Yani hepsini değil de <laughs> birazını.
Yarın büyük kumar.
Az önce gittiğimiz yer on birde açılıyormuş ve çok acıktığımız için orayı bekleyemedik. Farklı bir yere geldik. Böyle bir pankek söyledim. Pan ne? Babaannemin pankeki diye bir şey adı. Böyle sos ve şeyle geliyor. Çok güzel. Şimdi olduğumuz yeri gösteriyorum. Bir tane de tostumuz gelecek birazdan. Böyle bir yer. Tost da gel.
Çek tabağı.
Ha?
Çek tabağı.
<laughs> Benimkisi kötüymüş. Tabağını çek diyor. Tost geldi. Çok güzel duruyor. Böyle. Mutlu musun?
Mutluyum.
<laughs> Benimkisinden yedim. Ben de seninkinden yiyeceğim.
Hayır yemez.
Yerim. İstersem hepsini yerim. <laughs>
Hayır.
Evet, yine kombin değişikliği yapıp çıktık. Şimdi de Carrefour'a gidip biraz boş yapacağız. <laughs> Telefonlara falan bakacağız. Belki alırız. Değil mi hayatım? Ben de böyleyim. Gidiyoruz. Normalde yirmi dördüncü katta olsaydık daha mutlu olacak mıydın? on beşte olduğumuz için mutsuz musun? <laughs> Böyle bir sürü asansör var. Burası güzel. Bence burada kalabilirsiniz gelirseniz. Fikir olsun. Sadece bizim e, e, geldiğimiz yeri etiketleyeyim de kimse Olga ile anlaşmasın. <laughs> Çünkü çok zor iletişim kurduk.
Şimdi Carrefour'dan çıktık ve Laguna diye bir yere yürüdük. Biraz uzak. Çok uzak. Değil mi hayatım?
Evet, biraz yani uzaktı gerçekten.
Şimdi geldik ve bunların böyle pidemsi yumurtalı bir şeyleri var, onları yiyeceğiz. Tereyağlı ve yumurtalısını seçtik. Bakalım, umarım güzel gelir. Geldiğinde yine gösteririm neye benzediğini. Yemeğimiz geldi. Birazcık fazla büyümüş. Ne düşünüyorsun?
Hallederiz ya, götürürüz.
<laughs> Böyle. Şimdi yemeğimizi yedik. Yani böyle. Çok bitiremedik çünkü çok tuzlu ve çok büyük. Bir tane ikimize yetermiş. Gelirseniz aklınızda bulunsun, bir tane. İki kişiye çok rahat yeter ve biraz fazla tuzlu. Şimdi Yunus Show izlemek için akvaryuma geldik. Saatimizin gelmesini bekliyoruz. Saat dörtte ve yedide oluyor. dörtteki yirmi lira, yedideki de yirmi beş lira. O yüzden biz dörttekine geldik. Yunus Show'undan çıktık. <laughs> Eğlende oturduğumuz için tamamen ıslandık. Böyle sırılsıklamız. <laughs> Çok güzeldi ama. <laughs> Şimdi Ali ile Nino'ya gidiyoruz. Şimdi Ali ile Nino'nun olduğu yere doğru geliyoruz. Az kaldı. Mutlu musun?
Çok mutluyum.
<laughs> Ya hayır, çok mutlusun.
Islanmasam daha mutlu olacaktım ama.
Islandığın için daha mutlusun. <laughs> Biraz küçük. Uzaktan çok görünmüyor. Yakınına bayağı gelmeniz lazım. Etrafı böyle. Şimdi biraz dinlenmek için oturduk. Aldığımız şeylere bakıyoruz.
Ali ve Nino.
Böyle bir şey.
Şu Özgürlük Meydanı. Şu ortadakini bilmiyorum.
Orası işte o dönme dolaplı bina vardı ya.
Ha, o bina evet. Evet.
Böyle bir şey aldık.
Batum Batum işte ya.
<laughs> Birazdan da teleferiğe gideceğiz. Ali ile Nino'nun orası çok doluydu. Ve o kadar da aman aman bir şey değildi bence. Teleferiğe gittik ama kişi başı otuz liraydı. İki kişi altmış biraz fazla geldiği için binmedik. Şimdi yakınında bir yere oturduk. Bayağı uygun fiyatlı bir yer. Yani adını bilmiyorum. Adı görünmüyor. Şöyle şemsiyeli bir yer. Şimdi dondurma ve soğuk kahve söyledik. Hayatım.
Çok yorulduk. Biraz dinlenmeye ihtiyacımız var.
Kiliseye geldik ama kapalıymış ve girişi yok. Bu kilise kapalı. Şimdi meydana geliyoruz. Geldik. <laughs> Burada şimdi oturup bir şeyler içeriz. Yine fiyat bilgilendirmesi yaparız.
Yaparız.
<laughs> Otele geldik şimdi ve e, otobüse bindik. Otobüs de bir kişi bir liraydı. Ve kilisenin oradan otele kadar geldik. Güzel yani, bir liraya çok uygundu. Şimdi otelde kartımız bozulduğu için onu bekliyoruz. Şimdi üstümüzü değiştirip roof bar'a geldik. Hazırlandık. Böyleyiz. Güzel bir manzaramız var. Şimdi daha net göstereceğim. otuz ikinci katta. Bir tatlı ve iki tane de içecek söyledik. En son yine fiyatlarıyla ilgili bilgilendirme de yaparım. Şu anlık çok güzel. Canlı müzik de var. Ve pazar günleri de şu üst tarafta parti oluyormuş ama bugün maalesef yok. İçeceklerimiz ve tatlımız geldi. Böyle. <laughs> İçecekler bayağı güzel. Şu çilekli limonata. Sendeki ne?
Kokteyl, Tropical Sky.
Çok güzelmiş tadı. O da hafif. Bu da Panorama'nın imza tatlısıymış. Tadına bakacağız şimdi. Dün video çekemedik çünkü şöyle bir şey yaşandı. Onun videolarını da koyarım şimdi. Birazdan denize gireceğiz. Sonra kahvaltı falan ederiz. Orada yine açarım kamerayı. Denizde iyi miydi değil miydi onu da yorumlarız. Böyle şimdilik bu kadar. <laughs>
Burası Orbis City'nin önündeki yapay göl. Burası Orbis City. Üç bloklu. Keyifli bir alan. Yani direkt e, apartmanınızdan indiğiniz zaman hem hemen sahildesiniz hem de böyle yeşillik bir alan var. Böyle kahvaltı yapmak için güzel yerler var. Küçük mini parklar var. Tatlı bir yer.
Şimdi kahvaltı için sahile geldik. Böyle bir şey aldık. Sonra iki tane çikolatalı kruvasan aldık ve bir tane de böyle blueberry'li bir şey aldık.
Tatilimiz bitti. Otelden çıktık şimdi. Ee, bir lariye otobüse binebiliyoruz. İki lariye sınır kapısına gidiyoruz. Böyle. <laughs> Merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsini cevaplarız. Son bir kez etrafı göstereyim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.